Şimdi e, bir kesim var, hepsini vermek istiyor. Bir kesim de var hocam, korkuyor. Biz bir televizyon programında denkleşmiştik Nurten Ceceli. Alkan hocamla buradan selam olsun kendisine. Çok emeği vardır hepimizin üzerinde. Ve ben kıssaları anlatalım diyorum. O dedi ki hayır hayır dedi, nasıl küçüklere kıssa anlatırsınız dedi. Hocam bir saniye anlatın. <laughs> Bu kadar tepkili anlatmamış olabilir tabii. Ya dedi kızım dedi olur mu dedi. Ben dedi çocuğuma Hazreti İbrahim'i anlattım. Çok güzel anlatırım bir de hakikaten de çok güzel anlatır. Anlattım. Gitti içeriye dedi çıt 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 bir ses mutfaktan, ardından eyvah diye bir çığlık. Ateşe atılma hadisesini anlatmış anne. Çocuk da gitmiş demiş ki Hazreti İbrahim bu kadar seven Allah koruyor. Bakayım şu ateşi yakayım, ben de bir parmaklarımı uzatayım. Beni de koruyacak mı? Beni de seviyor mu? Bir kontrol edeyim, ölçeyim bir bunu. Ben de dedim ki hocam burayı niye anlatıyoruz zaten? Çocuğa bu kısmı anlatmayalım. Bakın biz Hazreti İbrahim'in tefekkür eden yönünü anlatabiliriz. Ay hiç böyle düşünmemiştim dedi. Sonra hatta telefonunu açtık. İşte sen dedi ben de yeni bir dosya açtın şu anda zihnimde. Ben hiç böyle bakmamıştım. Şimdi buradan bakalım istiyorum hocam. Ee, tamam biz anladık, bütüne odaklanmayalım. İşte alalım, seçelim ama bir de Hazreti İbrahim var karşımızda. Birazcık Hazreti İbrahim'den de bahsedelim istiyorum. Özellikle ateşe atılma hadisesi çocuklarda ya da ebeveynlerde ve eğitimcilerde bazen hakikaten de sinyal dediğimiz bir moda sokuyor bizi.
Hı hı. Hmm.
Bence haklı da. Bunu anlatmayalım mı mesela ya da kime anlatalım?
Yok, ben bunu süper güç olarak görüyorum. Ateşte yanmamayı.
Hmm, başka bir yerden bakıyorsunuz.
Evet, ateşte yanmamak bir süper güç. Allah.
O zaman neyi vurguladığım işte burada önemli.
Tabii ki. Ee, bu gibi geliyor bana. Hani ateşe atıldı ama Allah ona süper bir güç vermişti.
Hı hı.
Ateş onu yakmıyordu. Ateşin içerisine girdi. O hiç göl gibi geldi ona falan. Firavun iyice çıldırdı, baktı ki <laughs> bu yani <laughs> yakamıyorum gibi.
Yakamıyorum. <laughs>
Hmm, hani bu bir süper güç olarak verilebilir.
Hmm.
Allah'ın ona verdiği bir süper güç gibi anlatılabilir gibi geliyor bana bu kısmı.
Evet.
Dolayısıyla anlatılamaz görmüyorum ama çerçevelediğimiz kısmı bence önemli.
Hı hı. Evet, önemli.
Hmm, dolayısıyla orada benim açımdan. <laughs>
Anladım. Hocam ben öğrencilerde şunu tecrübe ettim. Hasibe hocamın da bu konuda fikrini merak ediyorum. Büyük çocuklarda yani böyle bir on yaş.
Hı hı. Ama o, aynı hikayeyi az önceki gibi de anlatırsanız Allah onu çok seviyormuş, sevdiği için yakmamış.
Evet.
Hani hemen çocuk bunu teste girebilir.
Evet.
Beni de seviyor Allah. Allah tüm çocukları sever çünkü o zaman beni de yakmayacak gibi.
Yani psikolojik açıdan yine aynı şeyi aslında değiniyoruz.
Hmm.
Aynı noktaya değiniyoruz ve diyorsunuz ki neyi veriyorsunuz? Siz buradan hangi mesajı parlatıyorsanız onu alıyor çocuk.
Çocuk o mesajı alıyor hocam.
Evet. Hikayeden ziyade o mesajı.
Mesajın kendisi önemli. Daha sonra onun için uygun kelimeler biçiliyor.
Hı hı. Evet.
Sonra anlatılabilir gibi geliyor bana ama.
Evet hocam, biraz daha büyük yaş grubu şöyle sorular soruyorlar. Size de gelmiştir Hasibe hocam. Ya tamam Allah korumuş korumuş da şimdi daha büyük ya daha farklı düşünüyor. Niye başta korumamış? Hazreti İbrahim korkmuştur o mancınıkta beklerken.
Hı hı.
Niye bekletmiş onu orada?
Niye atmış ateşe yani, başta korusaymış diyor çocuk. Böyle geliyor mesela. O yüzden aslında eğitimci ya da ebeveyn bir şeyi anlatırken anlatmadan önce neler gelebilir, nerelere takılabilir? Onlara dair de bir ön hazırlığı olması lazım herhalde. Yani bu gelebilir çocuktan.
Hı hı.
Hatta ben buradan alıp konuyu azimet ruhsata daha büyük yaş grubunda götürebilirim. Yani tamam da oğlum orada peygamber söz konusu. Yani işte bizden böyle bir şey beklemiyor Allah-u Teala.
Hı hı.
Yani böyle bir beklentisi yok bizimle alakalı. Bak bir de kolaylık dediğimiz bir şey var. O an için inkar edebilme hakkı tanınıyor mesela Müslümana, kula. Ya bu muazzam bir şey. Bu cihetleriyle de anlatabilmek lazım herhalde. Bütün kıssaları düşündüğümüz zaman Hazreti İbrahim özelinde. Sizin ateşe atılmayla ilgili hocam var mı böyle? Özellikle bu kısmı konuşalım istiyorum. Bu çok böyle gündem oluyor çünkü.
Evet. Evet. Ee, hocam burada ben e, şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi yine e, anlatının Kur'an'da nasıl e, cereyan ettiğine çok dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Mesela biz Hazreti İbrahim kıssasını e, anlattığımız zaman daha çok buradan falan başlatıyoruz. Yani işte e, kıssa demin dediğim gibi çok uzun bir kıssa. Hazreti İbrahim kıssası en uzun kıssalardan bir tanesi Kur'an'da anlatılan ve tekrar eden kıssalardan bir tanesi.
Hı hı.
E, Kıssanın neredeyse yarı, yarısı aslında Hazreti İbrahim'le kavmi arasında geçen o e, mücadele, tevhid ve şirk mücadelesinden bahsediyor.
Evet.
Çok uzun uzun, ayrıntılı ayrıntılı, farklı cümlelerle, metaforlarla Hazreti İbrahim bir e, tefekkür imkanı sunuyor. Durmadan onlara e, böyle bir retorik yaptırtmaya çalışıyor. Düşünün, düşünün, tefekkür edin demeye çalışıyor.
Bu arada Hasibe Hocam şunu da söyleyelim.
Şimdi bu... Hı hı.
Ee, birçoğumuz kıssada hocam gidişatı yanlış değerlendiriyoruz, yanlış idrak ediyoruz.
Evet.
Yani bunu Hasibe Hocam'la beraber ben de tekrar okuyarak fark etmiştim. İşte aya baktı Allah'ı aradı, yıldıza baktı Allah'ı aradı, Allah'ı arıyormuş gibi. Oysa öyle değil tefsirlerden doğru okuduğumuzda. Yani o zaten bunun idrakinde, onlara bakarak kavmini anlatıyor. Bakın diyor siz hani bunlara ilahlık atfediyorsunuz ama bu mudur ha, Rabbim budur ha diyerek aslında onlara ispat üzerine, Allah-u Teala'yı ispat etme üzerine gidiyor.
Evet.
Çok özür dilerim Sayın Yönetmenim. Dört dakikamız varmış. Çok hızlı ilerledik.
Öyle. Oo, çok hızlı ilerledi.
Hocam bir iki cümle alacağım sizden sadece.
Hemen, hemen söyleyeyim. Yani bu süreçte mesela özellikle Hazreti İbrahim'in aslında muzaffer bir insan olarak ateşe atıldığını vurgulamıyoruz biz hocam. Orada çaresiz kaldıkları için Hazreti İbrahim'i ateşe atıyorlar.
Hmm.
Hocamın demin ifade ettiği gibi burada kahraman bir insan var.
Hı hı.
O zaman ateşe atılma meselesi çok parlamayacak. Yani velev ki sorun oluştursun.
Hı. Hı hı.
Çünkü çaresizlikten onu artık yok etmeye çalışıyorlar.
Hı.
Yok etmek. Çünkü ifade ediyor. Uktuluhu ev harrikuhu. Yani ve bunu insanların ondan artık faydalanabilir, insanlar ondan etkilenebilir cihetinden başlıyorlar ki ifadelerde de öyle geçiyor.
Ki etkilenmeye başlamışlardı putları kırma hadisesinden sonra. Evet.
Sırf bunu ortadan kaldırmak için Hazreti İbrahim'i, Hazreti İbrahim kahramanken ikinci bir kahraman olarak ateşten çıkıyor ki orada ifadede de humul ehsarun, yani onlar en en e, hasarlı olanlar, yani en zararlı çıkanlar oldular diyor mesela.
Evet. Evet. Ya.
Çok önemlidir. Vurguyu, yani anlatıyı O anlatının cereyan ettiği noktaları bu şekilde bir yerden bir yere getirirsek, yani ateşe atılma meselesinden başlarsak olay zaten anlaşılmayacak.
Doğru.
Ama bir kahramanın yok edilme hikayesi olarak değerlendirildiğinde hocamın dediği gibi orada başka bir hadise ve mesaj çıkacak ortaya aslında.
Onun öncesi var. Hı hı. Evet. Niye bu kadar devasa bir ateş yaktılar mesela? Bir adamı yakmaya üç dört odun yeter.
Evet.
Ama öfkelerinin, kinlerinin büyüklüğü insana neler yaptırabiliyor.
Tabii. O teslimiyet kısmı biraz daha ergenlik ve sonrası gibi geliyor.
E, evet.
Hani teslim olup kendini mancınığa bırakmak. Çünkü soyut bir şey teslimiyet.
Evet.
Oralarda küçük çocuklar için acele etmemekte fayda var. Hani o Hazreti yine İbrahim'in İsmail'i götürdüğünde de o teslimiyet var.
Hı hı. Hay evet hocam, orayı da bir iki dakika konuşalım istiyorum lütfen.
Abi.
Kurban edilme hadisesi. Mesela hocam özellikle on yaş dolaylarında şu soru geliyor. Ya tamam hani peygamber Allah hani bir babada bir çocuğuna böyle bir şey yapar mı? Bir kere tabii orada kurguyu eksik anlatıyoruz, o var da.
Evet, kesinlikle.
Yani o kurguyla ilgili hocam sizden rica etsem hemen.
Hemen şöyle bir şey hocam var orada.
Hı hı.
Yani Hazreti İsmail'in hayatını böyle bir imtihanla geçirdiğini unutuyoruz hocam. Yani orada. Çünkü Hazreti İsmail Mekke'nin çorak ortamına bırakılmış bir çocuk.
Hı hı.
Hayatını bu hikayeyle geçiriyor Hazreti İsmail. Yani o tevekkülün ve teslimiyetin aslında ne olduğunu biliyor. Kıssayı bu tarafından başlatınca kurban meselesi de çok afaki geliyor yani.
Evet. Doğru. Bir de gidip soruyor oğluna. Diyor ki ben böyle bir rüya gördüm.
Evet.
Sen ne dersin yani? Hadi ya yatırdım seni ya Allah bismillah diye olmuyor hadise.
Evet.
Peki psikolojik açıdan?
Bir de oradaki Hazreti İsmail'in yaşı da hani kıssanın kaç yaşa uygun olduğuna dair de bir fikir verebilir. Oraları bilmiyorum
Hı.
Hı hı.
ama e, dolayısıyla hani o bir çocuk hikayesi değil, o bir genç yetişkin hikayesi gibi
Kesinlikle hocam.
Evet.
sanki, değil mi?
Kesinlikle.
Evet, evet, evet hocam.
E, o yaş grubu hikayesi gibi.
Evet.
Yani kesinlikle soyut düşünme becerinin gelişmiş olması gerekiyor.
Hmm, yani hani soyut, <laughs> hiç girmeyelim soyut konulara girmeyelim.
Buraya girmeyeyim değil mi hocam? Bunu söyleyebilirim. Bunu söylemek istiyorum. Burası <laughs> çarpı koyduğumuz çocuklar için değil, ergenler, hatta daha da üzeri için belki girmemiz gerek.
Evet, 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 evet. Hı hı. Tabii tabii. Hani sevdiğinden feda etmek bu altı yaş üstüne verilebilir. Hani Kabil en kötülerini vermiş, işte Allah'a ayırmış.
Hı hı.
En sevdiğini feda etmek kavramı verilebilir. Hani o Kabil'in belki en kötüleri ayırmasından verilebilir ama bu kesme işleri falan çok fazla o
Değil mi?
Bir şey eklemek
çocuklar için.
Tabii hocam.
istiyorum hocam müsaadeniz olursa. Bir de bence şunu unutmamak gerekiyor. Yani orada Hazreti İbrahim'in bu hadiseyi aslında e, tanrılarını başka şekilde razı edemeyeceklerini düşündükleri bir topluma bir nazire olarak da hani geldiğinin e, vurgusu içerisinde yapılırsa, yani bu on yaş üzeri ya da ergenlikte bile olsa, yani çünkü bu da anlaşılması zor bir şey.
Evet.
Yani bu bizim anlamakta zorlandığımız bir şey zaten ama burada yani o sürecin nasıl geliştiğini, yani bunun aslında o topluma bir şey olarak, bir gösterge olarak, yani insanların tanrılarını razı etmeleri için uygulanan bu geleneğin tamamen iptal edilmesine yönelik olduğunun vurgulanması da gerektiğini düşünüyorum yani.
Hı hı. Hocam zaten dizilere falan da baktığımızda insanlık tarihi boyunca varmış böyle bir şey.
Hep yapılmış zaten, evet.
Yani bazen şey diyorlar, Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail'le insanlar işte evlatlarını mı katletmeye başlayacaklardı? Böyle de kalktı demek ki. Yani bu
Hmm.
Evet, evet.
kaldırıldı ve kurban koç getirildi bunun yerine.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Asla tadına doyamadım. Birçok verimli e, nokta o konuştuk. Ben kendime, kendi adıma çok fazla not aldım ama toparlayıcı bir cümle istesem sizden. Son cümle olarak ne söylersiniz? Kıssalar özelinde özellikle.
Herhalde vereceğimiz mesaj anlatımız, anlatacağımız içerikten daha önemli. Önce mesajı seçeceğim, sonra buna uygun kıssayı bulacağım. Böyle diyebilirim.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Sizin var mı son bir cümleniz hocam?
Ben de yani özet olarak aslında anlatıların aslında yani Kur'an'ın bize ne anlattığını ilk önce sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Soruların çoğunlukla bizim sorularımız olduğunu, bizim anlayamama problemlerimizden kaynaklandığını düşünüyorum. Bu noktaya da çok dikkat etmek gerekiyor.
Sanırım bir de şu var. Biz sindiremediğimiz bir şeyi çocuklara anlatmaya kalktığımızda onun altını daha çok vurgulamış, çizmiş oluyoruz değil mi?
Anlatamıyoruz. Evet.
Ya orada annemin bir gözü seyirdi, babam bir orada bir durdu, bir yutkundu. Orada bir şey var. Dedirtiyoruz zannediyorum ki. Tadına doyamadık. Söz isteyeceğim ben. Siz rahat olun inşallah. Yeniden bir bölümde sizleri ağırlamayı çok isteriz. Çok yoğun olduğunuzu biliyoruz ama çok müteşekkiriz katıldığınız için.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz sevgili izleyenler. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.